Merhaba arkadaşlar, giymediğim kot ceketimi geri dönüşümle farklı bir model uygulayalım. Kendi alt kumaşı paraşüt kumaştı. Ben Velsoft kumaş kullanacağım. Öncelikle kestiğim yerden dikişlerini söküyorum. Sonra alt kısmının kesimini yapıp birleştireceğim. Omzun en yüksek yerinden ölçü alıyoruz. Boy ölçüsü. Ne yapıyorum? 60 santimden ölçümü aldım. 6-7 santimde ribana ekleyeceğim için bu bana yeterli gelecek. Bu kısım sizin istediğiniz ölçüde, istediğiniz uzunlukta yapabiliyorsunuz. Her zaman boy ölçüsünü omuzun en yüksek yerinden alıyoruz ve o şekilde ölçüyoruz. Şimdi buradan keseceğim. Evet, bu alt kısma. Şimdi kollarını yapacağız. Kolunu da bu şekilde dörde katladım. İki taraflı çıksın istiyorum. Ve katladığım gibi kesimimi yapıyorum. Buradaki ölçümüze göre kestim. Kol ucumuz ribana geleceği için geniş aldım. Şimdi dikimine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Gerçekten muhteşem oldu. Farklı bir model, spor bir model oldu. Çok hoşuma gitti. Bakalım sizler de beğenecek misiniz?